Be. Derman hesabı soruyor. Yine mi yazıyoruz diyor. Duydun inşallah. Ya ben kime söylüyorum ya? İnsanda biraz utanma arlanma olur ya. Gün boyu el alemin evini temizlediğim yetiyor. Bir işin ucundan da sen tut.
Ya ne yapayım, ben de mi geleyim temizliğe? Allah Allah ya.
Sen borçları temizle, ben gerisini hallederim.
He, şu kızının masraflarına da el at bir ara.
Yok ya. Onu da mı benim başıma kakıyorsun? Allah Allah. Sen yat kalk. Benim babama dua et be. Şu ev olmasa var ya o zaman ben görürdüm senin halini. O zaman rüyanda oynardın kağıdı kumarı. Senin baban ne bıraktı bize sefaletten başka? Ha?
Bir ağzını topla be kadın ya.
Toplamazsam ne olur? Bırak o da dağınık kalıversin. Gün boyu ortalığı temizlediğim yetiyor zaten. Al. Seninle tartışmaktan da sıkıldım ya. Hadi ne yapıyorsan yap. İşe geç kaldık. Hadi kalk.
Ya.
En geç saat 8'de buradasın. Beni ağaç etme.
Tabii tabii, ne demek Semiha Hanım. Yani ben bırakayım işi gücü müşteriyi, sana özel şoförlük yapayım ya.
Günaydın Ferhat. Günaydın.
Vallahi sana ait. Bizim buralarda hava hala pek bir karanlık.
Ne oldu yine sabah sabah abla ya?
Ah ayol ne olacak, Hakan Bey yine tersinden kalktı. Merve Hanım'la arası bir türlü düzelmedi gitti. Yahu bu kadın ne inatçı bir şeymiş. Yani haftalardır bizim de burnumuzdan getirdi.
Ben anlamıyorum ki bu kadın ne istiyor ya? Adam yakışıklı, zengin, anlayışlı da. Ben sana bir şey söyleyeyim mi abla? Bu kadınınki şımarıklıktan başka bir şey değil. Nankör. Başka birisi olsa onu kolundan tuttuğu gibi kapının önüne koymuştu.
Vallahi çok haklısın. Ben de anlayamadım ne istediğini. Halbuki ilk geldiğinde, yani tanıştığımızda gayet böyle güler yüzlü, sevecen bir kızdı. Anam ne olduysa oldu böyle birdenbire dönüverdi tersine.
GÖGS diyoruz biz buna Makbuleciğim.
O ne kız?
Gelinlikten önce, gelinlikten sonra.
Ay aman be sen de öf.
Öyle. Bazısı bu gelinliği giyince başka bir yüz çıkıyor ortaya. Bir de abla çocuk yaptım mıydı? Yandım gülüm keten helva.
Kız ne çocuğu? Ayrı yatıyorlar ayrı.
Daha neler?
Yemin et.
İki gözüm önüme aksın ki ayrı yatıyorlar. Kız zaten bütün gün kütüphanede. Kapıyor kendini odaya, dışarı bile çıkmıyor. Geceleri bahçede it ayağı yemiş gibi dolanıp duruyor. Bankta yatıyor, bankta. Hem de çıplak ayak.
Abla bu deli mi?
Deli filan değil. Dengesizin teki. Kız, telefonunu alıp baksak mı acaba?
Nasıl olacakmış o iş?
Ara ara misafir odasında uyuyor ya. Ben gizlice girip bakarım. Bunun bir şey sakladığı kesin. Hakan Bey'i deli etti. Bizi de heder etti. Ay yok, ben dayanamayacağım. Öleceğim meraktan.
Abla saçma sapan konuşma. Onun telefonunun şifresi neyin bir şeyi vardır canım.
Sen o işi bana bırak. Ben o konularda uzmanım. Rahmetli enişten sağ olsun.
Abla hadi saçma sapan konuşma. Gizli gizli telefon karıştırmak da neyin nesi ya? Allah Allah. Biz işimize gücümüze bakalım. Kocası var, o ilgilensin.
Aman iyi. Ay! Ay ne oluyor kız? Ah!
Abla, görüyor musun seninkini nasıl ateş ediyor?
Attığını da vuruyor ha. Kız bana bak. Bu sakın Hakan Bey'i vuracak falan olmasın.
Tövbe de.
Gündüz gözü neyi talim ediyor bu?
Abla, sence Hakan Bey karısının bu kadar iyi nişancı olduğunu biliyor mudur?
Silah Hakan Bey'in. Ama ne onun ne de Merve Hanım'ın bugüne kadar ateş ettiğini ben hiç görmedim.
Allah Allah ya. Bir kadın bu kadar iyi ateş etmeyi nereden biliyor olabilir ki?